Nereye gidiyoruz?
Oğlum bana para harcayacakmış.
Kendisi alışveriş yapmak istiyormuş. Ben de dedim birkaç yüz dolar bozdurayım annem için. <laughs> Şimdi döviz bürosuna gidiyoruz. Görüşürüz. Biz 10 dakika önce, ne 10 dakikası be, yarım saat önce aşağı indik en son. Siz burayı izlerken yarım saat önce aşağı inmiştik biz. Annem de arkadaşlarını gördü. Tam oğlum sen arabada otur, ben 10 dakikaya geliyorum dedi. Tamam dedim, arabada oturdum. Bir bölüm dizi izledim. 38 dakikalık bir dizi izledim ve annemin yanına gittim. Anne neredesin? Diyorum ki oğlum 5 dakika geleceğim dedim ya sana.
Sevenlerimiz çok.
Bana ne? Ben seni <laughs> beklemek zorunda mıyım yarım saat?
Bekledim. Demek ki zorundaymış.
Para harcamaya gidiyoruz sana. Para para.
Peki.
Dövizcide görüşürüz. Şimdi annem beni bıraktı. Dedi ki git oradan yürü dövizciye kendin git dedi. Şimdi tekrardan dövizciye gitmeye çalışıyorum. Umarım ezilmem ben bu yolda. Şimdi geldim. Sıra bekleyeceğiz. Merhaba. Dolar bozduracaktım da. Teşekkürler. Şimdi annemin yanına tekrar gidebilirim. Alışverişe başlayabiliriz. Şimdi geldik, Brandon'dayız. Kısasın sanki bir tık.
Biraz.
Ha. Bir şey diyor sandım.
Çünkü ben anneyim. Biraz kısa olabilirim ama tatlıyım.
Maskeni tak, maskeni tak. İndirme böyle.
Ya ne alaka, ne alaka?
Yüzüme yüzüme. Hadi yüzüme yüzüme anne. Alışverişimizi Deren ve Defne için yapacağız. Ay nasıl sıcak burası. Neyse işte ama hani pek beğenmedim ben burayı ya. Defacto artık yeni ürünlerinin daha iyi olmasını bekliyoruz. Kızlara diye baktık. <laughs> Annem şimdi kendine kumaş pantolon almaya karar verdi. Çünkü diyorum neden alıyorsun diyorum. Çünkü neden olmasın diyor. De.
Pardon.
Ya ne alaka, ne alaka?
Baksan keşke ya.
He.
Sen Sivas'ı seyret, ben de seni seyredeyim.
Manyak. O öyle bir şey değil.
Artık öyle. Yaşlı dayı şeyi gibi, ben bunu hiç sevmedim.
Adam beni hırsız sandı büyük ihtimalle. Ben hırsız değilim, yemin ederim hırsız değilim. Şimdi kızlara kıyafetlerini seçtik. Onlara hediye paketi yaptıracağız. Elini cebine atma sakın.
Asla. Bizim kitabımızda erkek varken kadın elini cebine atmaz zaten.
Hep neden ben zararda çıkıyorum? Tamam. Birinci alışverişimiz tamam. Şimdi H&M'e geçiyoruz. İyi günler. H&M nerede şimdi? Ha, buradaymış H&M, çok güzel. H&M'de görüşürüz. Her şey kız kardeşlerim için. Bana hiçbir şey almadık daha. <laughs> Çorap bile almadım. Ver hemen o çorabı ver bana. Şimdi ayakkabı almaya mı gidiyoruz?
Evet. Bir de yelek.
Hadi ayakkabı alalım. Ne?
Bir de yelek.
Bir de yelek alacağız. Bir sürü şey aldık ya. Kıskanıyorum şu anda. <laughs>
Farkında mısın? Her şeyi hemen hemen alıyorum.
Ne?
Hemen hemen yapıyorum her şeyi.
Allah razı olsun ya. Bir de bekletseydin. <laughs> Ayaklı bankamatik Eren. Şimdi ayakkabı bakmaya geldik. Ama sadece bakacağız. Asla almak gibi bir <laughs> fikrim yok. Hadi bakalım. Ayakkabıları da aldık. Hadi kalk gidelim. <laughs> Bir de bana sor. Bir de ben para harcıyorum, daha kötüyüm.
Bana dönersen çok sevinirim. Çok kızgın ve öfkeliyim. Ne oluyor be?
Hepsini kızlara aldık. Şimdi kendime alışveriş yapmaya gidiyorum. Bu arada sen de kendine bir şey aldın. Gözümden <laughs> kaçmadı değil. <laughs> Araya sokuşturuyor kendi kıyafetlerini de. Neyse, sana canım feda. Çıkamıyorum. Şu anda Brandon'dan çıkamıyorum. Çünkü şimdi susadım. Ah, çok güzel kokuyor burası. Buradasınız ha. <laughs> Kalbimdesiniz. Neyse şimdi su alacağım. Hadi görüşürüz. Arabadayız. Arabada 5, evde 15.
Alışveriş bitti mi sandınız? Hayır.
Asla, şimdi bana alışveriş yapmaya gidiyoruz. Özel benim yani kendim için açtırdığım bir yer var. Oradan alışveriş yapacağım şimdi biraz da. İyi para <laughs> harcadık. Ne? Harcamadık mı da? <laughs>
Hayır.
Bana ne zaman arabayı veriyorsun?
Sen bu arabayı anca ben ölürsem.
<laughs> Kendi arabanı sür Eren. Sanırım bana araba alıyorsun.
Üniversiteyi kazandım ben.
Hayır, 18'ime geçtiğimde. Zaten bir şey kalmadı 18'ime de. Tabii kim öle kim kala. Haksızım.
Yani bilemeyiz. Boynuma
Neyse, görüşürüz. Bu abi beni büyük ihtimalle hatırlamıyor. En son buraya geldiğimde 75 kiloydum çünkü. Ay. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi alışverişimiz bitti. Allah'a şükür artık gerçekten. Şimdi annemin arkadaşının mekanına geldik. Bir kahve içeceğiz. Mekana gelip de kahve içmek. <laughs> Neyse işte. Bir kahve içeceğiz. Orada çekerim bir şeyler artık. Videonun sonunu çekmemişim ama o gün bitti. Aslında bugün o günden 2 gün sonraki gün.
Ay bugün Arife'ymiş.
Ama olsun. Üzerimdekini de yeni aldım. Görüşürüz. Ve beni şuraya, şuraya bırakacağım Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Beğeni, yorum, zil sesi hepsini açın arkadaşlar siz. Hepsini açın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye.